Arkadaşlar merhabalar. Her gün sizlerin niyetine fal atıyorum. Bugünkü falınız tarot falı olsun. Kolektif bakım arkadaşlar. Bakalım bugünkü falınızda neler var? Takip edenler, yorum yapanlar ve beğeni yapanlar için arkadaşlar. Bakalım neler var neler yok. Kadere inanıyorsunuz. Her şey kader, kısmet, alın yazısı. Sevdiğiniz için her türlü zorluklara katlanan, kadere inanan, hep iyilik yapmaya çalışan insanlardan birisiniz. Kimsenin hakkına girmeyen, hep net olan insanlardan birisiniz. Haksızlığa asla gelmeyen ama haklıyken haksız duruma düşen noktalar çok. Çok değer verdiğiniz kadar da değer görmediğinizi görüyorum hayatınızda. Zaten ne geliyorsa başınıza hep iyi niyetinizden geldiğini görüyorum arkadaşlar. Bir de hep yakınız, yakınınızdaki insanlardan zarar görmüşsünüz. Uzağınızda düşmanlarınızı aramayın arkadaşlar. Hayal kurmayı seviyorsunuz. Her şeyin en güzelini, en iyisini istiyorum dediğiniz noktalar var. Ama güzel günler sizi bekliyor. Hadi gözünüz aydın. Yani resmen iyilik meleği gibisiniz hayatınızda. Çünkü kimsenin kalbine kötü niyetle dokunmuyorsunuz. Kötü niyetli insanları da hiç sevmiyorsunuz. Çünkü içiniz te- temiz olduğunu görüyorum. Sevginiz kusursuz olduğunu görüyorum. Ama sinirlendiğiniz zaman da gözünüzün hiçbir şekilde hiçbir şeyi görmediğini görüyorum. Çünkü tersinizin çok pis olduğunu görüyorum. Bir susarsanız bir daha da konuşmadığınızı görüyorum. Hayatınızla ilgili kaza kendiniz gibi insanlar lazım size arkadaşlar. Yani egolarınızdan, egolarından arınmış insanlar lazım. Kimseyi küçülmeyen, küçümsemeyen insanlar lazım. Ya da kimseyle alay etmeyen insanlar lazım. Tek kendini değil hem de etrafını düşünen insanlar lazım. Birisini kötü duruma düşürmeyen insanlar lazım. Laftan anlayan, yalan söylemeyen ya da duyguları gerçek olan insanlar lazım size. Kimseyle işi olmayan insanlar lazım size. Arkadaşlar, yani sizi yormayan, her şeyden, herkesten o kadar sıkıldığınızı görüyorum ki fark etmişsiniz bazı şeylerden. Çünkü tahammül seviyeniz sıfır bazı şeyleri. Hayatınızla ilgili, ilgili bazı şeylerde. Çünkü bazı şeyleri yaşayınca eskisi gibi sonuna kadar gidemiyormuş gibi hissediyorsunuz kendinizi. Sadece kendi çabanızla bazı şeylerin yürümesinden sıkılmış olduğunu diyorum. Yani bazı şeyler hiçbir şey olmuyor gibi, bıraktığınız gibi kalıyor dediğiniz noktalar var. Ama bu süreçten çıkacağınızı görüyorum. Çünkü bu ayın içerisinde, bu ayın yirmi sekizinden sonra ve Mart'ın beşine kadar büyük kutlamalar yaşayacaksınız arkadaşlar. Hadi gözünüz aydın. Takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kendinize çok